<laughs> Oğlum bu adamlar çok güzel taklit yapıyor lan, şuna bak.
Kim?
Taklide bak bak.
Ne taklidi lan o?
Iguana.
İguana ne yapıyor? Duruyor zaten oğlum. Taklit mi o? Bir şey mi ya?
E ne var güzel işte, sen beğenmedin mi iguana taklidi?
Oğlum taklit dedim bende.
Sen ne taklidi yapıyorsun lan?
Ne taklit? Her şey var oğlum bende. Bak mesela sana ne yapayım ben?
Ne yap?
Ee, Recep İvedik yapayım mı?
Yap bakayım.
Konuşma lan.
Bu mu?
Konuşma oğlum.
Bu kadar.
Ya senin ağzını burnunu kırarım ha.
Bir daha,
Adamın biri oradan geldi, biri oradan geldi. Ortada köprüde çarpışan geldiler. Taklit bu.
bir daha sakın böyle bir şey yapma ha. Vallahi bir daha böyle bir şey yapma.
Beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Michael Jackson yapayım sana.
Yap. Ulan Michael Jackson mezarına ters döndü lan şu anda.
Sese döndü kardeşim. Nereden geliyor? Ne güzel söylüyor diyor ona, sese döndü.
Allah!
Allah Allah. Muhabbet kuşu yapayım mı lan sana?
Muhabbet kuşu.
Hmm, madem hayvanlar alemini seviyor, muhabbet kuşu yapayım sana.
Hadi yap bakayım.
Şampiyon Beşiktaş! Şampiyon Beşiktaş! Bak omzuna doğru geliyor bak. Omza doğru geliyor bak. Omzuna konuyor bak.
Ya ne yapıyorsun oğlum? Ne yapıyorsun?
Ya beyler! Kıştan! Allah kahretsin sizi! Arsız şerefsizler! Köpek! Ayrılın lan!
Lan! Yok oğlum o öyle bir şey değil lan. Bizim canımız sıkıldı, biz ondan şey...
Lan canı sıkıldı diye kardeş kardeşe bunu yapar mı arsız? İyi canı sıkıldı diye yapın her şeyi o zaman.
Lan saçmalama! Taklit yapıyorum oğlum ben ya. Allah Allah, bilmiyor musun benim taklitlerimin ne kadar iyi olduğunu?
Böyle taklit mi lan? Ne taklidi lan bu?
A, ta, bu muhabbet kuşu.
Muhabbet kuşu mu?
Ha, omzuna konmaya çalışıyor sahibinin.
Ya dur Allah!
Ha.
Allah'ım ya Rabbim ya.
Abi biliyorsun taklitlerimin ne kadar iyi olduğunu. Bak yapayım bir tane daha yapayım bak.
Ne taklidi var?
<clears throat> Az önce yaptım, yine yapayım.
Nihat Doğan mı bu?
Ben sizden sıkıldım, siz sanattan falan anlamıyorsunuz kardeşim.
Kim oğlum bu?
Böyle Nihat Doğan mı var ya? Michael Jackson bu.
Lan öyle Michael Jackson mı var? Bu kim?
Michael Jackson biraz hareketlerini falan da yapıyor.
Abi hareket...
Lan öyle Michael şu Michael. Tekte.
C I diye bir sözü mü var?
Şu var, şu var. Şu var Michael Jackson'ın. Gelsene.
Ya saçmalama, gel bana doğru.
Şu var. Bak tut. Şu var. Şu Ma Şu Michael Jackson.
Düşerken söyleyeceksin düşerken. Düşerken söyleyeceksin.
Michael da söylemiyor şu.
Düşer...
Şunlar var bak şu.
Ya.
Ya oğlum bir durun, bir durun, bir durun.
Si.
Ha.
Alo. Efendim hayatım. Efendim sevgilim.
Oğlum bir dakika durun. Telefonu.
Bir şey yapıyoruz lan.
Efendim bebeğim. Gel. Gel tabii gel. Gel tabii gel. Evet. Evdeyim ben. Hayır saçmalama, unutur muyum ya? Unutur muyum hayatım? Hayır öyle bir... Evdeyim ben tabii ki, hazırlıklar falan. Tamam, tamam bekliyorum. Bekliyorum hayatım. Görüşürüz. Beyler, bugün bizim yıl dönümümüzmüş.
Kardeşim nice seneleri olsun bizim inşallah. Gel kurban olayım ya. Allah hiç ayırmasın.
Bir daha kaçırmayalım oğlum.
Amin.
Bir daha kaçırmayalım.
Vallahi ben de unuttum, sen de unuttun ama.
Vallahi ben de unuttum. Aklımda...
Ulan, ulan ben onu mu diyorum?
Vallahi. Ne diyorsun?
Bugün benle Yağmur'un yıl dönümü.
Bize niye söylüyorsun oğlum o zaman? Bize niye söylüyorsun?
Çıkak mı evden?
Oğlum salak salak konuşmayın ya. Beyler, ben mahvoldum. Ben bittim lan. Ben unutmuştum abi. Biz bugün böyle birbirimize manevi değeri olan el işi hediyeler yapıp verecektik. Kesin terk edecek beni.
Dolap. Dolapta makarna var, onu ver.
Ver.
Duruyor.
Oğlum öyle bir şey mi lan? Manevi diyorum.
Manevi değil mi makarna?
Önce manevi diyorsun.
Evet, manevi. Tamam düşünelim oğlum.
Manevi.
Manevi bir şeyler düşünelim.
Manevi hediye.
<clears throat> Manevi. Teraviye gidelim.
Ha?
Abi ne alakası var şimdi?
Manevi diye düşün.
Mevlüt'e gidelim.
Ha?
Oğlum.
Abdest alak hep beraber. Manevi.
Abi rica edeceğim ya. Rica edeceğim bak. Böyle bir şey değil. Manevi değer olan böyle el işi şeyler işte, ne bileyim yani.
Allah Allah. İlla manevi mi lazım ya? Ha?
Evet.
Para falan ayarlasak kıza bir şey versin. Çek ver kıza.
Hı. Çek mi vereyim?
Ha?
Neremden çekeyim vereyim kardeşim?
Oğlum biz de destek atarız.
Ulan sen neyine destek atıyorsun? Senin giymeye donun yok lan. He?
Doğru, benimkileri kullanıyorum.
Ayrıca bu kız yirmi beş yaşında, üstüne iki tane ev, iki tane araba var.
Harbi mi lan? Lan ben yirmi sekiz yaşındayım, sim kartım hala annemin üstüne. Rezilliğe bak.
Tüh sana. Yazık. Benim babamın üstüne kanki.
Harbi mi? Beni de alın.
Beyler benim de babaannemin üstüne ama şu an konumuz bu değil. Şu an bizim bu hediye olayını çözmemiz lazım. Yoksa bu kız beni terk edecek.
Buldum. Kız seni terk etmeden sen terk et, göt gibi kalsın.
Allah.
Ha.
Mantıklı.
Beğenmedin. Ta tamam gel. Gel oğlum gel. Yenge buraya gelmeyecek mi oğlum birazdan?
Evet.
He.
Açmayalım. Çalar çalar gider ha?
Doğru.
Bu mu lan fikriniz? Ha? Ne kadar güven vermiyorsunuz kardeşim ya. Vallahi o kadar güven vermiyorsunuz ki.
Biz mi güven vermiyoruz kardeşim?
Evet.
Bu adam bugüne bugün can kurtaran be.
He. Kanka ben onu sana demeyi unuttum. Ben mülakatta elendim ya.
Niye lan?
Boğuldum kanka. Ben yüzme bilmiyormuşum ya.
Allah kahretsin. Neyse tamam olabilir. Ben varım kardeşim. Ben de iki haftadır bodyguardlık yapıyorum kapıda.
Ne yapacaksın? Kızı içeri mi almayacaksın? He?
Hayır, sen kızdan ayrıl, ben seni içeri damsız alacağım. İstediğin kıza yürü.
Abi lütfen daha güzel fikirler verin bana. Böyle bir şey yapalım, ne bileyim el işi yok mu böyle şey falan, renkli kağıtlar falan öyle bir şey yapsak?
Ha tamam, olay tasarıma geldi. Tamam oğlum, teknoloji tasarımdan ben yirmi bir aldım, hallederim.
Lan yirmi bir aldıysan biz nasıl sana güvenelim?
Lan ben yirmi birlik yapacağım, üstünde sen tamamla ayı. Her şeyi ben mi yapayım?
Doğru. Mantıklı, mantıklı.
Allah.
Tamam hadi getir. Yok mu ya?
Var var, var oğlum, bende var.
Yaparız ya. Hemen çizimimiz de iyi. Kesim benim çok iyi kesim. Sen bayağı almışsın lan bunlardan. Fazla değil mi?
Ha kanka ya, ben İsmek'le kursa yazıldım da oraya gidiyorum.
Harbi mi? Hobi olarak.
Yok lan, kız düşer diye gidiyorum ya.
Düştü mü?
Yok kanka, hiçbiri tipim değil. Bir de hep yetmiş yaş üstü var.
Yapma ya. Sağlık olsun.
Ama gidiyorum arada ziyaretlerine kanka.
İsmi mi?
Yok lan, Zincirlikuyu'ya vefat ettiler.
Allah rahmet eylesin kardeşim. Başımız sağ olsun şu acı günde.
Oğlum sizi bana parayla mı verdiler? Ha? Parayla mı verdiler sizi bana? Kız gelecek birazdan.
Ne yaptık ya?
Hadi bir şey yapalım ya.
Tamam işte, al oradan bir şey.
Tamam kardeşim yaparız ya. Başlıyor şimdi mutfakta.